Herkese merhaba arkadaşlarım. Sözümde durdum. Biliyorsunuz balkon turu yapacağım demiştim. Ve de yaptım çok şükür. Evet, böyle bir balkonda balkon takımı kullandık. Şöyle genel olarak göstereyim size. Çiçekleri çok seviyorum. O yüzden her yerde çiçek görmek mümkün. Ayrıca mumları da çok seviyorum. Böyle. Burada yukalarım var. Evet, maalesef bu yukam e, döktü yapraklarını. Bir öneriniz olursa bunu da yazarsanız çok sevinirim. Duvarda da arkadaşlar e, aksesuar kullanmayı çok seviyorum. Burada da bir ayna ve duvarda da yine bir yapay bitki kullanmak istedim. Orada da yine ışıklandırmamız mevcut. Bu şekilde. Karşı tarafta da çıtamız var. Evet, bu yandaki perdeyi de bu şekilde kullanmak istedim.
Arkadaşlarım gündüz de balkonum bu şekilde görünüyor. Size akşam çekimini yapmıştım. Şimdi ertesi günden çekimime devam ediyorum. Böyle bir oturma grubum var demiştim. Balkon takımım. Böyle yastıklarla dekore ettim. Bir de böyle uzun tül kullandım arkadaşlarım balkonda. Stor perde. Balkonum çok güneş aldığı için gerekiyordu. Biz de bu şekilde yaptık. Evet, burada da çiçeklerim. Yine burada da. Karşı tarafı bu şekilde kullanmak istedik. Çitimiz karşı tarafta. Burada da yine kaktüslerimi koyduğum bir çiçekliğim var. Yerde de arkadaşlarım böyle ince bir halı, böyle bir halı kullanıyorum. Çok memnunum. Renklerini de gayet uydurduğumu düşünüyorum. Runner'ımla halımın renkleri uyuyor. Kırlentler, koltuktaki kırlentler olsun, işte koltuğun renkleri olsun.
Öyle.